Dünyanın en büyük on yedinci ekonomisiyiz. iki bin yirmi dört yılı satın alma gücü paritesine göre on ikinci sıradayız. İnşallah bu sene on birinci sıraya yükseleceğiz. yirmi üç yılda yıllık ortalama yüzde beş virgül dört oranında büyüme kaydettik. iki bin ikide iki yüz otuz sekiz milyar dolar olan milli gelirimizi iki bin yirmi dört yılında bir buçuk trilyon dolar sınırına getirdik. Kişi başına düşen milli gelirimiz üç bin altı yüz sekiz dolarken iki bin yirmi dört yılında on dört bin yedi yüz elli bir dolara ulaştı. iki bin yirmi beş yılı ikinci çeyreğinde kişi başı milli gelir on yedi bin dolara yaklaştı. MerkezBankası rezervimiz, buraya dikkat edin, yirmi yedi milyar dolardı. Bugün yüz seksen dokuz virgül yedi milyar dolar.